Çocuklar, bunu kim yedi?
Efendim?
Çikolata mı yenmiş?
Evet. Bak bunu orada kim yediyse oradan şuraya saklamış.
Vallahi ben yemedim. Vallahi hayır.
Müşteriler falan geldi mi hiç buraya?
Sabah
Metin Ali? Ağzındaki o çikolata ne? Sen mi yedin? Sen mi yedin?
hayır.
Duruyor ya. Ha abi bir de var ya, ben bugün maç kursuna gittim.
Ha.
Maçta beraber 8-8 kaldı.
He.
Ama penaltıda 9-7 yendik.
Nasıl?
9-7 yendik.
Kim attı son golü?
Hiç bilmiyorum.
Metin. Metin, sen hiç penaltı attın mı?
Evet.
Son golü kim attığını hatırlıyor musun? Ah. İyi miydin? Nasıl oynadın?
Güzel. Maçta da 2 gol attım.
İki gol. İyi. Metin, oyun oynuyorum. Eğer ölürsen var ya seni de öldürürüm. Şurada adam var. Gel lan buraya. Gel buraya. Seni öldürmeden hiçbir yere.
No.
Metin.
Efendim abiciğim.
Ne yapıyorsun?
Yok biraz dolandım da.
Metin.
Efendim abi.
Ne yapıyorsun? Neredesin?
Birazcık arkada bir şeylere baktım da.
Önde geldim, müşteri geldiğinde ilgilen.
Tamam.
Bu ne ya? Çikolatanın kim yemiş buradan? Çocuklar.
Efendim?
Ne yapıyorsunuz?
Bir şey yapmıyoruz, konuşuyoruz.
Çocuklar, bunu kim yedi?
Efendim?
Çikolata mı yenmiş?
Evet. Bak bunu oradan kim yediyse oradan şuraya saklamış.
Vallahi ben yemedim. Vallahi hayır.
Müşteriler falan geldi mi hiç buraya?
Sabah.
Metin Ali? Ağzındaki o çikolata ne? Sen mi yedin? Sen mi yedin?
Hayır.
Suçlu bu. Emre, buna bir ceza verelim.
Ne verelim?
Buna bir ceza verelim ki bir daha bu çikolataları falan gizli gizli götürüp yemesin.
Ben de mutlu olurum. Her sen gittiğinde gizli gizli almaya çalışıyor.
Aklında
Ben ona kızıyorum var ya.
var mı böyle bir ceza? O zaman tek ayak üstünde kalacak. Geç buraya.
Bir saat boyunca kalsın mı?
Bunu da al. Tek ayak üstünde kalacaksın. Ben suçluyum bir daha yapmayacağım diye söyleyeceksin 5 defa.
Ben suçluyum bir daha yapmayacağım. Ben suçluyum bir daha yapmayacağım. Ben suçluyum bir daha yapmayacağım. Ben suçluyum bir daha yapmayacağım.
Oo Metin Ali bize ne aldın?
Meybuz.
Emre seviyor musun bu meyvuzu?
Ama ben kolalı seviyorum.
Kolalı yoktu.
Sana kaç kere dedim.
Dur bir dakika.
O zaman almayacaksın.
He bu senin, bu şurayı ben çizik atmıştım.
Yo bana ne, bana ne,
Ya.
Oğlum farklı alaydın ortada.
yere düşürdün. Onu yere düşürmüşsün, bana veriyor, bana ne.
Ne?
Bana ne.
Bakayım bir.
Yere düşürmüş onu.
Yere mi düşürdün?
Hı.
Yolda gelirken gördüm.
Ha, doğru söyle.
Gördüm yere düştü.
O ikisi de yere düştü orada.
Aa, ikisi de düşmüş.
Yo. Yo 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 elindeydi.
Abi gözünün orada ikisi de yere düştü ya.
Bana ne, ben bunu alacağım. İşte yere düştüyse niye alıyorsun?
Tamam hadi.
Ha?
Hadi hadi meyvuzlarınızı yiyin, yiyin de kalkalım hadi.
Bunun erimesini bekleyeceğim ben. Eriyince daha güzel.
Oğlum eriyorsa niye donduruyorsun? Eriyorsa meyve suyu ye.
Ye. Meyve
Çilekli
Meyve suyu ye.
suyu yerine.
meyve.
Meyve suyu içsin.
Çilekli meyve suyu mu var?
Link var.
Yok. Link var evet. Linkten yiyebilirsin.
Çilekli meyve suyu değil, bir içecek.
Topun nerede Ali?
Çilekli meyve suları da var.
Anne.
Hadi bize biraz efendim. <gasps> Oğlum kafama gelecekti.
<laughs>
Kesemiyor musun? Şöyle al. Yunus Emre. Al böyle çevir çevir.
Ne? Yok ben öyle olunca biri eriyor biri kalıyor.
Ne yapacaksın?
Yapmayacağım.
Ali topu attı. Gitti. Bakayım. Çevir bir onu. Göstereyim ben sana. İkisini birden yemeyecek misin?
Evet.
Yoksa ucundan mı başlayacaksın?
Ucundan başlamak istiyorum.
Hadi bakalım. Çevir, sana söylediğim gibi yap bence.
Ya keşke bıçak falan olsaydı. Sende var mı?
Hey oğlum, bıçak taşıyorum ben.
Ya şöyle böyle abi.
Kelebek. <laughs> Muşta.
Şöyle bunu şurada.
Metin Ali abiye göster nasıl oluyor. Ay oğlum yüzüne gelecek.
Onu ben de biliyorum.
Şöyle.
Hadi bak. <gasps> Emre.
<laughs>
Hep yüzümüze geldi. Yunus Emre mahvettin bizi.
Daha sert yapacaktım da işte elimden kayıyor.
Ay hep arkadaşlar Yunus Emre var ya bunu açarken.
Allah.
Tamam. Hep yüzümüze getirdi.
Aa elim dondu. Elim dondu.
Oğlum sürme bana. Hadi yiyin de kalkalım ya.
Yolda da yerim.
Hadi doğruya gidelim o zaman. Gidelim.
Etrafı mahvettim.
Sanerim efendim.
Evden kilise.
Nerede?
Vardı. Fener, Galatasaray, Beşiktaş formaları vardı. Ve ben bilerek almadım.
Hadi Metin. Oğlum Metin Ali'nin bir sürü Fenerbahçe forması var. Ali hadi.
Sadece Fener değil her şeyde.
Bir aç bakayım.
Al şu topu tutsana anne.
Açmadı değil, açamadı.
Top şu top şu.
Tamam. Hadi aç sen de. Yunus Emre de aç.
Kaçın kaçın anne sana geldim.
Tamam. Tamam tamam.
İçinde su var ya.
Hadi. Olmadı mı? Oğlum yakın tutma kendine. Uzak tut, uzak tut. Çevir çevir açılır.
Açılmıyor.
Biraz daha çevir, biraz daha çevir çevir. Anneciğim çevir çevir. Çekerek olmuyor.
Dur bir dakika.
Çevirmen lazım.
Hah.
Çevir.